Yaş kaç desem nazar değer mi şimdi?
Sekizden.
Daha gencimişsin ya, bir şey yok.
Geç, geç sekizden.
Sen maskenin tamamını al da bir sakalı çeksin adam. Şey... Demin meydana dediler ki bu eskiden domuza bile güleşiyordu dediler.
Güleştim.
Hay maşallah.
Ya domuzun kulaklarından tuttum.
Ha.
Oğlana bağırdım. Sarmayı taktım.
Domuza.
Ha. Kulaklarından da tuttum. Göbel geldi. Dokuz kazma vurdu şuraya.
Domuzun.
Ha, soydu saydım. Dokuz kazma oldu. Dokuz kazmadan da kan çıkmıyor. Anne mantara gitmiş gibi gidiyor Allah'ın işi.
Allah Allah.
Ya.
Ya bu etçük şey oldu. Adam hani Afrika'ya gitmiş, aslanı kuyruğundan sallamış sallamış fırlatmış gibi oldu.
<laughs> Evet. Şimdi sile girdim. Silde gittim. Kömüşleri çıkarttım. İki tane kömüş çıkarttım.
Ha.
Ev yanıya, ev yana gene serdim Ankara'da. Tuğlayı kırdım, oradan eve indim. Evden çocukları çıkarttım. Şöyle kapıyı kilitlemiş, anası babası gitmiş. Ev yanıya.
Aha.
Evi tutuşlamışlar bunlar. O zaman kapıyı kırdım. Üstünden indim tuğladan. Çocukları kurtardım evden.
Şimdi bu köyün kahramanı sensin o zaman.
Benim. Yukarı koyun da benim, kayazını da benim. Burada üç koyun. Bir değil.
Pehlivan'a denk geldin Ali Bey. Sen valla emmi korkulu senden ya.
Hı. Korkacağım. <laughs> Bilmem çekinen de olabilir.
Köylü çekiniyor mi senden?
Yani dayak yiyen de vardır içinde.
Senden.
<laughs> Benden.
Genciken fenaydım diyorsun he?
Ya.
Annem bakmış o zaman sana.
Baktı bakmadı ne sayarsan say. <laughs> Ana gitti, baba gitti, aile gitti, hepsi gitti.
E zamanında bakmış ki böyle pehlivan olmuşsun yani.
<clears throat> İşte.
Pehlivanlığı yok efendim.
<clears throat> Ha bu ne benim sopayla büyüdüm. <laughs>
Pehlivanlığı yok. Böyle
Gel bakayım amca, gel yanıma gel. Yanıma gel yanıma. Gel şuraya sen bir otur bakayım.
Güvenek soyulmuş mu bir güleşince sor.
Ha?
Benim gibi pehlivana diyeceğim pehlivan diye. Sen öyle de...
Nerede adam yıldım lan? Kuruşay'da ben şekil ne yapmam, şekil, İsmail.
<laughs> Lan ya sen boşsana. Nerede adam?
Şaban.
Şu köylüye sor bakalım buna güvenek soyulmuş mu? Şu köylüye sor bakalım. Şu...
Böyle belki bunu ben bilmiyorum.
Lan ne bilmiyor? Seni bilmedik adam mı?
Lan bu güneşte gören var mı bunu lan?
Kimi? Şu piyasaya sor bakalım. Yukarı köyde ne kaçını anlattım ben.
Yok sen ben gör, görmedim ben seni.
Tabii canım.
Kuruçay'a gittik bak, Şeker'in İsmail, Şekir, Kadir'in Şaban, ben. Vardım oraya, baş aldım orada Kuruçay'da.
Ta, bir kuruş aldıysa Allah kulun demesi bana ya.
Bak, başı diye aldım ya, ben de yalan olur karı sakal var.
Lan lan dolu yalan sende dolu.
Lan
<laughs> Yalancının padişahı bu.
git şu sakaldan ben de yal devrişim ben. Devrişim ben kaç seneli, kırk sene, en az kırk sene olmuştur.
Devriş beni.
Devriş yalan söylemez şimdi ya.
Kimi? Bundaki yalan kimde var ya?
Lan git ağzımı eğdi
Ya
Sen bak.
oğlum.
bak şimdi her yiğit de biraz partaval atma oğlum.
Ha. Ha, o olabilir.
Et, yalancılık farklı, partaval farklı başka.
Şimdi komam bak hacı, adını bilemiyorum.
Doğru söylüyorum. Bunda haklısın efendi.
Şunca kıl kadar ben yalan katamam. Ağzım eğdi benim.
Etçik partaval atarım diyorum.
Atamam. Olmadı şey oldu diyemem. Bitti. Olduysa oldu, olmadıysa olmadı.
Yo yo bunlar her günkü hali, kızmaz onlar.
Biz kızmak efendi bu zat.
Siz kavga etmiyorsunuz ha? Kayıkçı dövüşü yapıyorsunuz şimdi.
Hayır biz kavga etmiyoruz.
Evine yakarım bunu. Niye kavga etsin benim yine? Eve girer evi tutuşlar gelirim.
Ta ne dersin sen? Sakalına baksana yakarım vallahi.
Sende var mıydı pehlivanlık emmi?
Ben de vardı. Sor komşulara.
Yok canım.
Sor.
Bu düğünde soyunup da güneşini görmedim ben bunu.
Babalım boynumuzda yok muydu lan? Yok koyda karşına indim ben.
Gördün mü?
Sen ebedi soyundun mu?
Murat dayı vardı sende pehlivanlık vardı da.
Ha?
Ama nerelerde güleştiğini bilmiyor yani. Pehlivanın da o mu?
Bu bilmez ya, bilemez bu.
Şimdi ben bir cemaate sorayım mı?
Sor.
Bir kim pehlivanıdır değerli değil?
Sor. Ha sor.
Ortalığı karıştırmış olmayayım köye gelip de.
Yok yok öyle bir şey olmaz.
He?
<laughs>
Buranın her günkü hali bir şey olmaz sen.
Yok canım.
Ya tamaşka çok burada. Dayıma sor dayıma. Buna sor.
Ali Efendi burada sen ne?
Hangisi güleşiyor? Şimdi bunların hangisi doğru söylüyor?
Bunların mı? İkisi de paya paya gidiyor da bu çok adam diyordu. Bu da sarması kuvvetli vuruyor. E bir kara kucağı olsa koymuş atar o. O Keloğlan çok fena.
Yiğit diyorsun ha?
Aa, aa. Buna gelince bir yürüyüş yaptılar Ali Efendi bunu. Bir yürüyüş, Arif, bir yürüyüş yap. Kamerasını oğlum şöyle git ya kaçar. Çekil. Bak şimdi filme bak. Bir yürüyüş yap.
Filme dur bak. Lan dayı dokuz koyun ağası gibi gidiyorsun lan. Abo.
Benim burada sen karışma. Ne yaşıyorsun sen? Buna kızan yok burada. Bana buna la gördün müydü? Bak. Lan kaldı üstünde oğlum.
E hadi bakayım şimdi bu yürüyüşün karşısına çıkacak erkek yok.
Kim çıkacak?
Pehlivan olmasa da pehlivan yürüyüşü yaptı yani.
Ya bir domuzda oyunu oynayacaktı görecektin.
Bu şimdi domuz işi doğru mu? Gerçek.
Doğru. Çokmuş oğlum. Geç şuna kazmayı lan. Bak her şeye yarıyor bu adam. Yapar mı bunun yaptığını kimse?
Lan ne arasın? Soyunup.
Emme bak emmimi köylü seviyor ya. İyi fena değil.
Ben de çok severim. Bu diyor ki neydi de çağırıyorsun herifi ya? Lan seveyim adamı ya. Adam
O da aynı çıkarttılar birbirine ya.
benim diye tek diye çıktın mı yaylada diye orada benim dayağı yemeden geldiyse yalan konuşuyor diye bu. Duvar bu karşı geldin miydi? Hiç.
Milleti diyor ya.
Ha eksi bu ya.
Ben yaylada duruyorum.
Şimdi önceden
Benim yaylam mı yukarıda?
Bu yaylada.
Üç dört.
O, Olgunun altı şey Akpınar'ın altında mı?
Aha şurada.
Ha ha bu yanındayım hemen.
Yok aha şurada. Tek ya şurada he.
O düzce.
Ha.
Oradayım.
He, bu
Şimdi Ali Bey bu önceden de bıyıklarına meşhurdu.
Bıyık kulaklardaydı, kulaklarda.
Kulaklarımda takılıydı. Bıyık, ha bıyık.
bıyıklar.
Boyu olsa da bıyığı taksa
Heh.
Boy, boy neydi o?
bir karış bir
Boy ta havaya çıktı, ne yiyeyim ben boyu?
Ev yani.
Ya şimdi bu bak bağırıyor. Benim yanımda sen ne sesin çıkıyor senin ya? Kokunu oraya kaybol, orada otur.
Lan dayı etçik ben uzak durayım. Değnek vallahi kalkacak gibi havaya.
O adamına göre.
Karambola gitmeyelim arada.
Misafire ben şöyle durarım. Benim huyum. Ha.
Bana bak ne yapak biliyor musun?
Hı.
Dayıya bir dalıyor mu?
Yok yani güneşine şimdi şu olmaz.
Olmaz mı diyorum.
Birimiz acır.
Bir çırpının şöyle bir meydanda. En azından bir pehlivan çırpınışı yap da inan, inanalım pehlivan olduğuna.
Güneşli tak. Bastır bana lan bastır.
Bir çırpın bir, bir çırpının.
Bir çırpın kapı.
Hadi bakayım.
Hadi.
Şöyle bir meydan açın bakayım gençler.
Allah Allah illallah. Şu yiğitlere, koç yiğitlere yüz bir kere maşallah. Haydi ya pehlivan. Alta çıktım diye gücenme. Üste çıktım diye güvenme. Yaşa!
Bir şöyle etek yapın bir etek.